Bir kahve. <laughs> Merhabalar efendim, merhabalar, merhabalar. Uzun bir aradan sonra. Çok spontane gelişti. Size <laughs> 9 Eylül kampüsün bahçesinden, fakültemin önünden. Selamlar efendim. Direkt bodoslama dalalım bence. Bugün sizinle konuşmam, yani uzun zamandan beri aslında konuşmak istediğim bir şey var. Bu video. Okey. Genel olarak who cares diye başlıyor. Bu benim hayat perspektifimde ilk oturtturduğum şey who cares? Who cares what other people thinks? Kim umursuyor? Ne giydiğimizi, ne düşündüğümüzü, nasıl göründüğümüzü, nasıl bir kimliğe büründüğümüzü kimin umrunda hani, anladınız mı? Hani niye umrunda olsun? Ya tabii ki de bunu umrundaymış gibi olup size yansıtan insanlar var. Ama yani günlük hayatta sadece deyip bitiyor. Anladınız mı? Hani mesela sokakta karşılaştığınızda, ki genellikle benim öyle oluyor. Sokakta biriyle karşılaşıyorsunuz. Size şöyle diye bakıyor. Daha sonrasında siz gidiyorsunuz ve bu kadar. Yani siz ona bir tepki vermedikten sonra o size bir şey olarak dönmüyor. Bir olay, bir situation olarak dönmüyor. Etki tepki meselesi diyebiliriz. Be confident, be yourself and be you diyor. Bence her insanın kendini keşfetmesi, kendinin bir nasıl ifade edebilirim? Kendisinin bir perspektifi, yani kendine ait bir perspektifi, kendine ait bir yaşam biçimi, kendine ait bir görüntüsü olması gerekiyor bence. Sizi diğer insanlardan ayıran, yani daha doğrusu kötü anlamda değil hiçbir zaman, sizi farklı kılan, sizi special kılan, özel kılan şeyin sizin diğer insanlardan olan farklı perspektifleriniz, görünüşleriniz, her nasıl istiyorsanız.
Ben açıkçası sıradan bir insan olmak istemiyorum. Be memorable. Videoda da diyor. Be memorable. Hatırlanılabilir ol. Hatırlanabilir olmak için de çok sorry. Etrafta böyle kuşlar falan var. Dikkatim dağılıyor sürekli. Be memorable diyor. Aslında kendi hayatımıza yön verebilmek için ilk önce kendi hayatınızda ne olmak istediğinize, nasıl biri olmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Ben işte böyle şunun gibi görünmeliyim, buna benzer görünmeliyim gibi. Yani kendi stilinizi dış görünüş olarak kendi stilinizi bulmalısınız. Perspektif, algı açısından kendi perspektifinizi, kendi algılarınızı açmak zorundasınız. Daha doğrusu algılarınızı açmaktan bunu birazcık bundan biraz daha spesifik hale getirelim. Perspektif hayat, yani bakış açısı, yani durumlara nasıl baktığınız, hayatta ne istediğiniz, her şeyi bu perspektifin içine alabiliriz aslında. Yani işte ben böyle düşün, nasıl söyleyebiliriz hayat perspektifi açısından? Hayatımda böyle bunun gibi insanlar istiyorum. Mesela işte dürüst olsunlar, onlarla eğlenebileyim, şöyle olsun, böyle olsun, birlikte bir şeyler paylaşalım, bir şeyler yapalım, planlar yapalım gibi bir arkadaş perspektifiniz olabilir. Daha sonrasında ilişki içerisinde de yani ilişki manasında da perspektifiniz olabilir. Yani bazı konularda farklı perspektifleriniz olabilir ve bu perspektifler de sizin genel hayat toplamı, genel hayat perspektifiniz oluyor. Çok perspektif dedim. Bu videoyu aslında yapmamın sebebi 2025'e girerken yeni bir sen, yeni bir şey demek istemiyorum ama cidden yeni bir insan olarak ya da hayatımıza yeni şeyler katarak diyelim. Yeni bir insan olmak bence çok mümkün değil. Yeni bir insan değil, farklı bir insan olmak bence. Aynı olduğun insana, konuşamadım yalnız. Bir yerden bir tık tık ses geldi. Ona taktım şu an. Olduğun insana bir şeyler katarak kendini çeşitlendirmek diyelim. Yani yeni bir insan yaratamazsınız ama olduğunuz insana bir şeyler katabilirsiniz. Bence en önemlisi de bu. Onun dışında Bir kahve. <laughs> Onun dışında biraz kendimden, yani bu sene neler yaşadığımdan bahsedeyim. Bu sene benim için çok değişik bir sene oldu. Çünkü biliyorsunuz ben 18'e yeni girdim. 18 yaşındayım şu an efendim. 17 Kasım'da. Bu ses rahatsız ediyor mu sizi ya? Ben rahatsız oldum. 17 Kasım'da ve ses nasıl hiçbir fikrim yok bu arada. 17 Kasım'da 18'e girdim. Ve Kasım'a gelene kadar <laughs> 12. sınıftım, sınava hazırlandım, sınava girdim, kazandım, üniversiteye başladım ve şu an <laughs> üniversitenin bahçesindeyim. Amerikan Kültürü ve Edebiyatı okuyorum. 9 Eylül Üniversitesi'nde, yaklaşık şurada <laughs> fakültem, hemen Edebiyat Fakültesi. Benim için çok inişli çıkışlıydı. İşte sınava hazırlanırken inanılmaz zorlu bir süreç geçirdim. Ya şey değil yani, mental zorluklar, ilişkiler ve ders çalışma konusunda. Onun dışında İzmir'e geldim. <laughs> Tek başıma. Koskoca İzmir'de bir hayat. O biraz zorlayıcıydı ve hala zorlayıcı aslında. Ama bazı şeylere alışıyorsunuz ve alışmaktan korkmamamız gerekiyor aslında. İzmir'de kendi ayaklarımın üstünde durabilmeyi, kendi başıma bir şeyler yapabilmeyi ve bu konuyu da videoya bağlamak gerekirse be you. Orada dediği gibi be you. Benim be you olabileceğim bir yerdeyim şu an. Yani kendimi gerçekleştirebileceğim, kendi hayatımı kendime göre olmam gereken perspektifte yaşayabileceğim <laughs> bir yerdeyim. Umarım devamında da böyle olur ve bu yeni yılda umarım kendimi gerçekleştirebileceğim birçok an, birçok fırsat olabilir ve kendimi geliştirebileceğim bir yıl olabilir umarım. Hepimiz için böyle bir dileğim var. Umarım mental açıdan kendi kişisel gelişimimizi 2025'te birazcık daha ilerletebiliriz. Çünkü mental sağlık normal kendi içsel ilişkilerimizde de, normal insanlarla arkadaşlık ilişkilerimizde, sevgili ilişkilerimizde, birebir ilişkilerimizde çok önemli. Bir önceki videolarımda da söylemiş olmam gerekiyor. Yani bir insan bence, bu benim düşüncem tabii ki de, bir insan kendini sevmeden arkadaşlarına olsun, etrafındaki herhangi bir insana olsun ya da sevgilisine olsun, hayatındaki o aşık olduğu insana olsun, asla ama asla bir sevgi veremeyeceğini düşünüyorum. Çünkü insan kendiyle barışık, insan kendiyle sevgi dolu olmadan bence birilerine bir şey veremez. Yani hani bir sevgi veremez. Bunu düşünüyorum aslında. Çünkü bir insan kendini sevemiyorsa, sevmiyorsa, sevmeye çalışmıyorsa karşıdaki insanı da tam anlamıyla içten sevebileceğine inanmıyorum. Bu yüzden hayatımdaki insanları da buna göre, yani kendiyle barışık, kendinin farkında, self-aware, self-awareness dediğimiz şey aslında bu. Self-loved, self-aware olan insanları çevreme almaya çalışıyorum ve ben de öyle bir insan olmaya çalışıyorum. Aslında bu self-aware, böyle bir insan olmam, yani anlattığım bunlar, şu an anlattığım şeyler. Videoda da dediği gibi be you, be unique, eşsiz ol, sen ol diyor. Ve bu anlattığım şeyler de aslında beni ben yapan özellikler. Self-aware olmak istemem. Arkadaşlarımı, çevremi, aşk hayatımdaki insanları bazı şeylere göre seçmem. Bu benim, yani şu an size anlattığım şeyler aslında başta bahsettiğim perspektifler. Yani kendi perspektiflerim. Siz de umarım bu videoyu izledikten sonra perspektiflerinizi, belki de fark etmeden perspektifleriniz var ama bunların perspektif olduğunu bilmiyorsunuz. Yeni yılda <laughs> çok güzel bir insan görmek istiyorum karşımda. Hem eğitim anlamında, akademi anlamında hem de insan ilişkileri açısından gelişmiş bir birey, gelişmiş bir Deniz görmek istiyorum aslında. Bu video çok karman çorman oldu ama sadece böyle açıp yıl içerisinde de kendime bir mesaj olsun diye aslında bu videoyu çekiyorum. Hem de uzun zaman sonra size bir böyle bir konuşma, bir pep talk <laughs> yapasım geldi. Çok karmaşık olduğunu biliyorum ama karmaşıklık da zaten bence benim bir özelliğim. O yüzden çok şu an umursamadım yani neden bu kadar çok karmaşık oldu, neden konudan konuya bir atladım bilmiyorum. Ama bu benim kanalımın genel olarak zaten kanalı başlattığım anda amaçlarımdan bir tanesiydi. Çok pardon. Amaçlarımdan bir tanesiydi aslında. Benimle safe place bir yer hissedin. Hani benimle safe bir sohbet içerisinde olun. Yani safe hissedin. Anladınız mı? Hani açıklamada da yazıyor. Safe place hissedebileceğiniz, safe hissedebileceğiniz bir yer. Yani umarım öyle hissediyorsunuzdur. O yüzden böyle hani işte bir şeyler çok planlı ve düzlemsel gitmiyorum. Düzlemsel ne ya? Neyse, anladınız siz beni. Bence anlamışsınızdır.
Saç rengimi değiştirdim efendim. Bir kızıllaştık yine. Gerçi şu an çok gözükmüyor ama ışıkta şey yapıyor. Tabii mavi siyahın altına boyayınca <laughs> böyle oluyor. Ama o da benim için bir yenilik. Ve iyi hissettiriyor. Finallerim var. Bu aralar biraz böyle tedirginim. İşte ödevlerim var, okumam gereken şeyler var. Aslında biraz tedirginim. Yani tedirgin değilim ya. Stresliyim. Doğru kelime kullanmıyorum. Bazen de böyle oluyor. Bazen doğru kelime kullanamıyorum. Stresli hissediyorum. Yani geçebilecek miyim diye bir stres var üstümde. Aslında vizelerim gayet güzeldi. Biri dışında. <laughs> Finallerde de iyi olacağını düşünüyorum umarım. Ocağın sonu gibi finallerim var. Ondan sonra zaten sömestre giriyoruz. Umarım bundan sonra daha sık görüşürüz bu arada. <laughs> Tabii bu bana bağlı, orası da ayrı konu ama. En son videom YKS sonucum bu arada. Ondan sonra da işte hangi okula geldim, ne seçtim, ne oldu, nasıl bitti falan fistan ama şu an <laughs> hemen bir sonraki video. 9 Eylül kampüsten. <laughs> İzmir'e geldiğimde ilk önce afalladım işte. Otobüs furyası zaten ayrı. Nasıl öğreneceğim, hangi durakta ineceğim, nasıl geleceğim falan. Şu an böyle çok alıştım, inanılmaz alıştım. Yani size artık böyle yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Size söyleyebileceğim... Ay. <laughs> Birini gördüm zannettim. Tanıdık birini gördüm zannettim, değilmiş. Neyse, size sona doğru yaklaşıyoruz. 14 dakika oldu. Size son bahsedebileceğim şeyler ne olabilir? Bir video daha var konuşmak istediğim. Onu da buraya koyarım. Hatta göstereyim. Geçen gün story'de paylaşmıştım. Şu an uzun sürecek bulmam. Şuraya koyarım. Bir kadın bitki kesiyor ve tekrardan büyüyeceğine bahse girerim diyor ve uzun süre sonra yaklaşık bir 6 ay 7 ay falan galiba. Bilmiyorum, şurada görürsünüz. Bitki 10 times better growth falan diyor. Hani 10 kat daha iyi büyüdü diyor. Ve sonunda da şey diyor, bunu da şeye bağlıyor. Yeniden başlamaktan korkmayın. Başlayabilirsin. İşte bu. Bursa'dan İzmir'e geldim. Tek başıma bir hayat kurmaya çalışıyorum. Ve evet, zorlu olabilir. Yani yeniden bir şeylere başladığınızda ilk başlarda zor olabilir. Ama bu hiçbir zaman o zorlukları aşamayacağınız ya da bu zorlukların sürekli olduğu anlamına gelmez. Zorluklar sizi daha güçlü kılmak ve Size deneyim kazandırmak için var. Hiçbir zaman zorluklardan korkmayın. Evet, belli bir süre bu zorluklar size üzüntü hali verebilir, üzüntü hali yapabilir. Ama o zorluğu aştığınızda cidden kendinizle be proud, gurur duyacaksınız ve hani evet ben bunu yapabildim diyebilin yani. Ve ben şu an Bursa'dan İzmir'e geldiğimde ve tek başıma bir hayat. Bu en basitinden şu da olabilir. Tek başına bir yerlere gitmek, tek başına bir şehirde hayatta kalmak bile olabilir. Yani bu kadar küçük şeylerden bahsediyorum. Bunu tek başınıza yapabilmek cidden gurur duyabileceğiniz bir şey. Cidden kendinizle gurur duyuyorsunuz. Yani çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Anlatabilmişimdir umarım. <laughs> Bir de burnum akmaya başladı. Birazcık soğuk. Umarım <laughs> rahatsız etmiyordur. Böyle. Şu ana kadar geldiğiniz yolda karşılaştığınız zorlukları aştığınız için kendinize gurur duyun. Kendinizi sevin. Kendinizi siz olduğunuz için sevin. Ve şu an yürüyebildiğinize, bazı şeyleri kolaylıkla yapabildiğinize sevinin. Çünkü cidden bazen insan bunu hayatın içerisinde, hayatın akışında fark edemeyebiliyor ama bazı insanlar maalesef günlük bizim normal olarak yapabildiğimiz şeyleri yapamıyor ve cidden vücudumuzun bizim için sağlıklı bir şekilde çalıştığına sevinmeliyiz aslında. Bunu da size hatırlatmış olayım. Kendime de bir hatırlatma olsun bu tabii ki de. Sizi seviyorum. Videodaki gibi. Be unique, be happy, be yourself and be you. Çok çok öpüyorum. Mua.